Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandan beri görüşemedik. Artık hem her zaman söylüyorum gerçi bunu da ben. Evet, uzun bir süreden sonra ilk defa merhaba. Bayrama da fazla kalmadı. Umarım herkes iyidir. İzleyen ve izlemeyen kişilere, herkese buradan selam olsun. Canım ailem. Şimdi hem koyayım hem biraz dertleşelim. Ne var ne yok, her şey yolunda mı? Şöyle koyayım ben size. Hem biraz sohbet edelim. Şunu da şöyle çevireyim. Evet, uzun süreden beri yoktum zaten. Çalışıyordum, koşturuyordum çünkü hem yeni açmıştım. Bir şekilde hayat devam ediyor. Koşturuyoruz işte. Allah'a çok şükür çalışıyorum da. Hamdolsun. Allah'ın verdiklerine hamdolsun diyorum. Güzel, her şey yolunda. Tabii belli bir süreç var. Belli bir sürecin içerisinde yorgunluklar olacak. Ondan sonra sabır lazım. Kesinlikle sabır lazım. Çünkü hemen bir dükkan açtığınız zaman da herhangi bir şey olmuyor yine. Ama yine de hamdolsun diyorum. Güzel. Sıcaklar başladı bu arada. Çok acayip bir sıcak var. Onu da buradan söyleyeyim. Kafama takılan birkaç şey var. Onu buradan söylemek istiyorum. Hem sohbet ediyorum hem de buradan gönderme yapacağım. Nigar'ın videosuna, bu arada bunu söylemeden geçmeyeceğim. Nigar'ın videosuna bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Tabii ki okuyorum haliyle. Çok üzücü. İşte bu işi de o başaramaz diyen arkadaşlar için konuşuyorum. İşte onu da yapamaz. Yok bilmem ne. Onun işte galiba yeni işinde mutlu değil. Ya da çok soğuk duruyor falan vesaire vesaire. Bunun gibi bir sürü yorumlar okuyorum. Size ne? Yani sizi ne ilgilendirir? İnsanlar iş yapar, batar, çıkar. Yani sizi burada, yani size dokunan bir şey mi var? Ya da işte beni o kadar çok mu iyi tanıyorsunuz ki yorum yapıyorsunuz? Buradan bunu söylemek istiyorum arkadaşlara. Selam olsun hatta onlara. <laughs> Yani insanlar anlamıyorum. İşi gücü yok insanların. Benim hakkımda yorum yapıyorlar. Yani bu da çok üzücü. Yani İnsanlar iş yapar, hayırlı uğurlu olsun, Allah'ın bozmasın, daim etsin dersin. Yani bir şey olur ama bizimkiler de zaten Allah muhafaza, yani bir iş yaparsın, batırır, yok soğuk, yok bilmem ne. Yapmak istemez, onu da yapmaz. Yani ne kadar beni tanıyorsunuz ki o kadar yorum yapıyorsunuz. Bunu buradan söylemek istediğim budur. O arkadaşlar yeniden selam olsun. Tabii ki üzücü mü? Üzücü. Böyle yorumlara hiç gerek yoktur. Bunu da buradan söylemiş olayım. Herkesin öyle arkadaşlar çekemeyen insanlara gelsin. Evet. Yine dükkandayız. Oturuyorum. Can sıkıntısı. Çünkü sıcaklar başladı. Gündüz fazla kimse olmuyor dükkanda. Dükkanda fazla kişi kimse olmayınca artık video çekme zamanım geldiğini düşündüm. Hem video çekeyim, hem ben canım sıkılmaz. Size burayı gezdireyim. Bence burayı bir görün. <clears throat> İnsanlar, komşularımla tanışın. Ne olduğunu bir görün diye şey yapıyorum. Hepinizi çok özledim buradan. Herkese selam olsun. Almanya işte neresi olursa olsun. Türkiye'nin her tarafından izleyenler var. Onlara da buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hadi şimdi biraz da komşularımızı tanıyalım. Arkadaşlar şimdi burada benim komşularım var. Burada Olimpos Restaurant diye bir yer var. Hemen yan tarafında kafe, nargile, margile falan vesaire bir şeyler veriyor. Burada kendi masalar var zaten. Burada çiçekler var. Burada çiçekler yapmıştı. Bu çiçeklerin hepsi tabii ki soldu. Bu çiçekler gitti. Yine oluyor mu? Oluyor. Kendisinin ismi Ali. Ali Bey de burada zaten. Ali Bey merhabalar efendim. Kolay gelsin. Sağ ol, teşekkür ederim efendim. Şimdi <laughs> gelin. Şimdi burada da cüzdan satıyor. Bunları da göstereyim ben. Burada da cüzdan satıyor. Göstereyim bu cüzdanları. Böyle anahtarlık. Ali abimiz bunlar böyle böyle şeyler satıyor. Bunları da göstermek istiyorum. Böyle. Turistlerimiz gelip alıyor zaten. Böyle magnet falanlar vesaireler. Hepsinden var yani. Bunları göstermek istedim. Hediyelik eşyalar. Bütün her şeyleri var zaten. Genellikle turistler zaten giderken kemer falan, magnetlerin hepsini alıp gidiyorlar. Şöyle kemerler var, bilmem neler var. Ondan sonra kepler var. Yani böyle magnetler satıyor. Burada nazar boncukları var. Nazar boncukları da satıyor Ali abi. Yan tarafında kendisi sevgili arkadaşım. Böyle dükkanda göstermek istiyorum. Hem bir değişiklik olsun dedim. Bir şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Böyle güzel lambalar var bence. Hoşunuza gider. Gelip de hediyelik eşya almak isteyenlere tavsiye ederim. Buraya gelmişken buraya uğrayıp güzel hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Tabaklar, ondan sonra nargileler vesaire. Burada evine koyacak bir sürü malzemeler. Değişik değişik güzel şeyler mevcut. Onu buradan söyleyeyim. Ya da işte böyle ses bombaları.
Böyle şeyler. Ama güzel. Buradan çıkıyoruz. Burada yan tarafımda kim var? Burada yan tarafımda kendisi aslen Polonyalı.
Hı?
Polonyalı bir abimiz. Ama Türkçe öğrenmiş, Türkiye'de kalmış. <laughs> Evet, selamünaleyküm. Kendisi ne yapıyor? Burada butik işletiyor. Bunu da buradan hemen kendisinin bir tane butiği var.
Fiko da Kızılderili.
Evet, Fiko da Kızılderili. Burada butik var. Mayolar falan vesaireler. Bunu hemen tanıtayım dedim. Bunlar benim komşularım böyle. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, içeri girelim. Böyle çeşit çeşit mayolar satıyor. Yani böyle göstereyim. Şöyle elbise, mayolar. Yani güzel şeyler satıyor. Turistik, muristik. Dükkanımız. Dükkan böyle bir şey. Burada da Fiko abiden birlikte çalışıyor. Şöyle. Burası zaten orada benim şey. Burası da ana yol. Köşe başında market var. Onun yanında ev tekstili var. Onun yanında bir tane daha Melisa Tekstil diye bir yer var. Burada da deri dükkanı var. Deri dükkanını göstereceğim ama müşteri olabilir. Bu yani benim yan tarafımda da kim var? Göstereyim. Secret Shop var. Secret Shop'un da benim dükkan sahibim. Dükkan sahibim de benim burada işte kemer, çantalar, çeşit çeşit. Ondan sonra böyle çantalar satıyor. İlgisi çeken insanlar için. Christian Dior bilmem ne vesaire, Adidas. Ve şöyle göstereyim. Şort gerçi karşı tarafın böyle bir dükkanı var. Buradan aradan geçelim. Böyle saatleri de göstereyim size. Bence ilginizi çekecek. Şöyle. Aynen. Saatleri de var. Güzel saatleri de var mı? Var tabii ki. Orijinali de var. Tabii ki o kadar sahtesi de var. Onu da söyleyeyim. Ama satıyor. İçeride işte zaten şu anda kendisi burada. Kendisi burada olsa iyi olur. Burası da neyimiz bizim? Burası da bizim turistik acenta. Buradan tura gitmek isteyenler varsa tura gitmek isteyenler de gelip buradan tura katılabilir. Onu da söyleyeyim. Efendim merhaba Fiko Bey.
Merhaba. Biz rockçıların izidir bu barışı.
Evet Fiko abi.
İşte böyle hilkat garibesi bir abiyle karşı karşıyasınız.
Fiko abi, Fiko abimiz İstanbullu. Bu arada İstanbul'dan kendisi. Ya tabii ki kesinlikle. Abimi de tanıştırayım. Abim de hemen yan tarafta kendisi turun sahibi oluyor. Ondan sonra burada da tabii bizim Melisa Butiğin sahibi var. Abi merhaba. Şimdi buradan da sorayım. Bu YouTube'a koyacağım. İzniniz var mı?
Yandık.
Ya hayır, öyle bir sorayım da yani. Ha.
Problem yok abi.
Çünkü tamam, çok teşekkür ederim. Onu da buradan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Az sonra o birileriyle çekince size gezdireceğim daha size. Evet. Kısaca size her şeyi anlattım. Pasajımı tanıttım. Nerede olduğumu tanıttım. Ben birazcık hemen benim için de şey oluyor artık video çekim. Benim için de bir değişiklik olacak. İyi olur diye düşünüyorum. Evet. Çekelim. Çekmeye devam edelim. Evet. Şimdi İbo bunun üstünü yapacaktı. Geldim. Bunun hemen üstüne çektik. Anne, ben, İbo üçümüz. Ondan sonra şimdi yapıyoruz. Bana lazım. Üstünü yapıyoruz. Hemen ben parmağımı hafiften böyle kestim. Onu şey yapacağım.
Eyvah eyvah, çok mu? Çok mu yaraladın?
Merhabalar efendim. Yok ya, ufak bir şey. İbrahim Bey kolay gelsin.
Sağ ol usta.
Hadi bakalım devam edelim. Evet, şimdi annemin evine geldik. Bugün su açık kalmış. Su açık kalmış. Buralar su basmıştı. Kız kardeşim halıları çıkarmış. Ben şimdi buranın temizliğini yapıyorum. Böyle sileceğim. Ondan sonra hadi bakalım, elime sağlık.
Göndermişsin. Ha?
TikTok çekiyor değil mi sürekli baba?
Evet, dün de.
Arkadaşlar efendim günaydınlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi
Günaydınlar.
Baba, sana waffle süreyim mi?
teşekkür ederim. Şimdi ben kendim yapacağım.
Tatlıyla önce başlama, bak yumurtamı ye.
Hayır hayır.
Herkesin arkadaşlar günaydınlar.
Hazır olsun benimki diye.
Ben bir şey konuşuyorum,
Günaydın. Sen unuttun.
Hazır olsun.
sabotaj ediyor. Yani ne zaman ben bir şey yapmaya
Ben
Sen unuttun mu?
kalksam, bir dakika ben ondan bahsediyorum.
annemle konuşuyorum. Sen kamerayı çekiyorsun.
Ne zaman bir şey konuşmaya başlasam Nigar her zaman sabotaj ediyor benim videomu.
Senle ben.
Arkadaşlar günaydın efendim. Şimdi ben fitness'ten geldim. Sporumu yaptım. Sabahleyin dükkanı açtım. Allah razı olsun. Güzel eşim de hemen burada güzel bir kahvaltı hazırlamış. Oh ne oh ne güzel. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Kraliçe gelecek mi kraliçe?
Kraliçe de gelecek.
Kraliçe gelecek, siparişi var şimdi. <laughs>
Kraliçe de babaannemiz. Efendim anneannemiz.
İkisi de kraliçe, fark etmiyor.
Evet.
İkisi de başımızın tacı.
Herkesin günü güzel olsun. Bugün ne günü?
Anne.
Çarşamba canım, pazar var.
Çarşamba. Hayırlı çarşambalar diliyorum.
Dükkanımızdaki değişiklikleri çek sonra kızlara.
Evet, dükkandaki işleri çekelim. Dün zaten çadır yaparken elimi kestim ama çadır güzel oldu.
Of, elim yandı. Anneciğim önce tuzlu. Ay kıyamam.
Yapmışız iyi ki.
<laughs> Eline sağlık.
Evet.
Ya hep biber yansın.
Bize afiyet olsun. O zaman hadi
Tabak?
Önce tuzlu.
bakalım.
Tabak?
Koş al da gel.
Evet, kahvaltıyı yaptım. Şimdi gidiyorum. Bunlar ne yapmış? Buraya meyve koymuşlar. Nigar Gül. Meyve koymuşlar. Şöyle stand yapmışlar. Güzel olmuş. Kahvaltımı yaptım. Gidelim, hava açık. 30 derece. Hava sıcak. Dükkanımıza doğru gidelim bakalım. Evet arkadaşlar. Herkese selam. Neredeyiz? Dükkandayız. Herkes kendine iyi baksın. Bu vlogu da kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Yeni vlogda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.